Selamlar, ben Semih. Supercell'in kasıtlı olarak her deste değiştirdiğinizde anti attığına dair büyük bir söylenti var arkadaşlar. Ben bu konuda tarafsız bir insanım ve bu benim merak ettiğim bir şeydi. Bugün kupa kasma konseptiyle her maç deste değiştirerek bu söylentiyi test edeceğiz. Yani amacımız en son bıraktığımız bu iki bin sekiz yüz kupalardan yukarılara doğru kasmak ve gerçek mi değil mi diye test etmek. Bu arada arkadaşlar bir süre kupa videosu gelmeyebilir çünkü dünya finali yayın yapabilmemiz için birkaç gün içinde Finlandiya'ya gidiyorum. bir Kasım saat on beş sıfır sıfırda başlayacak yayın. O yüzden bugün kupa videosunun tadını çıkartarak oynayalım. altı maç gireceğiz. dördünü yensek bile güzeldir. Hadi başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi yollayalım. Sağlam rakiple başlıyoruz videoya. Karşıda Sandbox var. Güney Kore'nin en iyi oyuncusu bilmeyenler için. O zaman Goblinstein'le başlayalım. Sandbox cidden böyle kendini oyuna veren birisi. Çünkü sabah akşam böyle yayın yaptığını görüyorum. Sürekli sabah akşam kupa kasıyor. dört beş tane hesabı var. Hepsi dünyada ilk ellide falan böyle. Ya evet, böyle bir istikrar cidden çok iyi. Şu anda Sandbox bekliyor ya. Neyi bekliyor biliyor musunuz? Bence ana kule atacak balıkçıyla. Çünkü bir insan böyle evet bekliyorsa bir olay vardır bunda. Hani zaten ana kule açacaktı. Hem profesör hem birazcık da kuleye vurmuş olduk. Pekka'yı arkadan bırakalım. Köprüden basacaktım da bizim kartlar öldü maalesef. Evet, Pekka versus Pekka izleyeceğiz. Soldaki balıkçıyı görmezden geleceğim. Ki balıkçı zaten kendisi sattı maçı orada. Evet, buz büyücü vuracak gibi yaptı, sonra kule öldürdü onu. Şimdi Pekka versus Pekka versus'ini kazanmamız lazım. İskeletlerle zaman kazanıyoruz. Buzcuyla yavaşlatıyoruz. Bir zahmet artık bizim Pekka'mıza kazansın yani bunu. Şimdi hazır elinde Pekka yokken köprüden Goblinstein'i basacağız. Bizim Goblinstein'imize balıkçı atacak. Aynen öyle. Sonra koç binici çalışacak. Hadi hadi, güzel bir atak kurduk şu an. Aha, çok sağlam girdik. Eyvah, şimdi de bizim iksirimiz yok. İskeletler yavaş yavaş şu canavarı öldürür. Ben burada özellik basacağını zannetmiyorum ama basılabilir yani. Tamamen kişinin tercihine bırakılmış bir şey. Böyle bazı insanlar sanki özellik basmak bedavaymış gibi davranıyor ama aslında öyle değil. Evet, gördüğünüz gibi Sandbox'a basmadı zaten. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bana deseniz ki kim anti diye. Ben derdim ki kırka altmış oranında rakip anti, daha anti derdim. Çünkü rakipte yıldırım var. Bir kere bize bayağı yıldırım atıp defansımızı yarabiliyor. Balıkçısı var, Pekka'mızı çekebiliyor. Hani zaten bu maçta şöyle bir şey var. Pekka'yı koruyan kazanıyor gibi bir şey var. Goblin sağa, profesörü sola gönderdim çünkü yıldırım gelebilir. Profesör hayatta kalsın istedim. Çok iyi. Öfke bastım ki balıkçı tam ölsün diye. Yalnız şimdi Evrim Pekka arkasında koç binici akar. Hadi koç binici. Harbi vuracak. Aha. Çok iyi, sadece dokuz canı kaldı. Hadi bu savunmanın altından çıkarsak muhtemelen kazanacağız. Buz büyücüsünü yavaşlatıyoruz. Beklemediği bir anda evrim iskelet basacağım. Eyvah, hemen oklar.
Oo, Yıldırım da geldi, ikisini bitirdi. Arkadaşlar bitirici hamle yapıyorum. Goblinstein arkası koç yapınca balıkçı atamıyor. Kafayı yiyor yani, beyni yanıyor şu an. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar, o yüzden yani. <laughs> Evet. İlk maçımız galibiyet arkadaşlar. Şimdi deste değiştiriyorum. Hadi bakalım anti gelecek mi? Hayır, bu adam gelmesin ya. Bu adamla sürekli eşleşiyorum. Bu adam elektroejder evrimi, evrimli Pekka falan oynuyor. Çok zor maç. <laughs> Neyse havanla başlayalım bakalım. Şimdi erkenden de konuşabilirim aslında rakibin desteği bildiğim için, adam Pekka balon oynuyor çünkü. Ama hani bu maçı daha önce oynamadığım için, yani mezarlık versiyonu daha önce kullanmamıştık bunu. O yüzden bir fikrim yok. Zamanla göreceğiz. Ki bence bu adam anti de neyse. Ama elektroejder evrimi yüzünden öyle. Hani elektroejder evrimi o kadar güçlü ki karşıda ağır bir deste varsa veya orta bir deste varsa mahvediyor. Adam hiç çekinmeden elektroejderle başladığına göre <laughs> evet, evrim elde bulunsun istiyor. Bu adama erkenden saldırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü rakibin destesi çok pahalı olduğu için ileride hiç saldıramayabiliriz. Bence bu bir fırsat şu an. Elinde elektroejder yokken bence mezarlık bayağı çalışabilir. Aha, elinde varil yok şu anda. Oo, çok sağlam vurduk. Bir de bastım özelliği. Ya da basmayabilirdik. Eyvah, evet basmayacaktık. Kendim eleştirdiğim şeyi kendim yaptım arkadaşlar. Pekka'yı basmaz diye düşünmüştüm. Neyse ki elimizde evrim iskeletler var. Eyvah. <laughs> Hiç çekinmedi dondurmaya atarken. Kuleyi vermeyiz bence diye düşünüyorum. Yani umarım. Pekka geldi kulemize üç tane vurdu ya. Olayın ciddiyetine bakar mısınız arkadaşlar? Ana kule aktivasyonu mu yapmak istiyor? Daha yapamadı, köprüden basalım Goblinstein'i. Rakibin de büyük hatası bu arada bu. Karşılıklı büyük hatalar. Özelliği bastım bu sefer gerekliydi. Hakikaten çevirdik maçı. Hiç beklemiyordum yani. Çok fena yakalanmıştık. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Destemizi en fazla hasar vuran kart yavru ejder. Düşün yani, o kadar kötü durumdayız. Ah şimdi kulemizde bir topçu olsaydı, bir anka kuşumuz olsaydı. Yok, Pekka'yı öldüremiyoruz. Kuleyi kaybettik. En iyisi hemen ikinci kuleye oynayalım çünkü sağ tarafta canımız yok.
Evet arkadaşlar. Galiba söylenti doğru ya. Şu an tabii bir maçtan kestiremeyiz ama direkt bir maç deste değiştirdik ve direkt anti verdi. Yani direkt P K'yı tutamıyoruz ya. Havan döndürmemiz lazım ama havan geç döndü. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha P K'ya dönüyorum. Bakalım anti verecek mi? Güzel pozitif bir başlangıç. Şöyle enerjimizi tekrardan toplayalım arkadaşlar. Şu an tüm gücümüze ulaştık bunun sayesinde. <laughs> Elektro artı iskeleti böyle atınca bakın hiç vurmuyor. Bu efsane bir şey. Ben mesela oynarken de arkadan şövalye attığımda karşı taraf Pekka atınca ben kızıyordum. Şu an ben yaptım bunu. Pekka arkası koşmayınca ölümsüz. Hele bir de öfke atıyorsak tadından yenmiyor. Evet, güzel yol bulmuş savunmak için. E başka türlü savunamazdı bu arada. Binası elinde yok diye köprüden Goblinstein basmak istiyorum ama içimden bir ses bana dur diyor. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, vuracağımızdan hiçbir şüphem yok ama iksir olarak bayağı geri düşüyoruz onu yapınca. Arkadan çıkmak daha mantıklı, daha rahat oluruz. Bu arada Logbait'i anti miyiz? Bence biz anti olabiliriz ya. Neyse, oynamadan bilemeyiz. Şöyle güzel bir öfke canavar kuleye gitsin. Mesela burada ben özelliğimi basarım arkadaşlar. Oo, adamın attığı o şık tomruğu gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yeni bir kart, yeni bir evrim geldiğinde en sevdiğim şey yeni taktiklerin çıkması ortaya. Desteği döndürelim. Fıçıya güzel cevaplarımız var ya. Oo, eyvah eyvah. Adam ana kule aktivasyonu yaptı. Adama bayağı yardımcı olacak. Hani bir tane söz var ya böyle, gülü seven dikene katlanır diye. Elektro tam öyle bir kart yani. Şu an bence fena gitmiyoruz ya. Şimdi köprüden prenses basarsa bizim işimize gelir çünkü Goblinstein atınca prensese hem savunmuş oluyorsunuz hem atak yapıyorsunuz, inanılmaz bir kar oluyor. Ama Goblinstein'i arkadan böleceğim. Bölmek lazım çünkü roket basarsa ikisi birden ölür. Evet, şimdi prenses geleceğini biliyordum Goblinstein elimizden çıkınca. O topu yık hadi. Güzel, şimdi canavar doğrudan kuleye gidecek. Rakip fıçı atarsa elimizde evrim isketler var. Oklarımızı atağa saklayabiliriz o yüzden. Şöyle Pekka'ya can kasalım. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oo, evrim isketler baya baya eksik kullandı. Buz büyücüsüne şöyle şövalyeyi çekelim. Pekka arkası koşmayınca atacağım ama roket atacak ya, bekliyorum. Şimdi atabiliriz. Hadi be, koşmayıcı kaçamadı. Bazen böyle biliyorsunuz öfke basınca hızlanıyor bir anda kartlar, rakip rokete ıskalıyor da bu adam tecrübeli herhalde. Goblin Stein'i basabiliriz arkadan çünkü elinde roket yok bu sefer. Gene o bahsettiğim taktiği yapıyorum. Bunu sevdim ben ya. <laughs> Hiç hasar yemiyorsunuz. Şimdi üç kart döngümüz açıkken koşmayınca atıp hemen bir tane daha döndürebiliriz.
Bravo be. Ben diyorum öfkeli koşmayınca araba gibi. Bir tane koşmayınca atardım da adamın destesi de hızlı yani. Topu döndürmüştür çoktan. Arkadaşlar planımız belli zaten ya. Hani koşmayınca atıp öfke atınca top bir anda ölüyor. Bir anda koşmayınca vuruyor. Anca öyle vurabiliriz. Goblin işten bastık ya şimdi üç kart döngümüz açık. Gelin Pekka basalım koşmayıncımız için tank şifa. Pekka'nın arkasına saklayacağız çünkü koşmayıncısını. Özelliğimizi bastım. Hem top hem prenses hem şövalye vuruyor. Şimdi koşmayıncı vakti. Güzel bir öfke. Koş koşmayıncı. Aha. Aha Pekka vurdu. Bravo Pekka. Vay be, adam nasıl öyle bir hata yaptı? Şu an bu arada merak edenler için dünyada ilk yüz civarındayız. Video sonunda bakacağız kaçıncı olduğumuza. Öfkeyi basalım şu ölsün ya. Eyvah, öfkeyi kaçırdık. Pekka varken arkasına koşmayınca atılmaz mı ya? Bir de öfke sallayalım hızlansın. Bir tane daha koşmayıcı döndürdüm. Haydi bakalım bu sefer ne yapacaksın? Top yok elinde. Vur bir tane. İyi kurtardı kendini ama bir tane daha koşmayınca atabiliriz. Çünkü sağda profesör yaşıyor ya, üç kart döngümüz açık. Çok güzel. Arkadaşlar bence bu maç biz antidik bu arada. Şu anda bu söylenti için yorum yapmamız bence hiç sağlıklı olmaz arkadaşlar. Erken olur daha doğrusu. O yüzden bir daha bir mezarla dönelim bakalım anti verecek mi? Bu mezarlık destemiz birazcık böyle çorba gibi oldu. Böyle havanlı versiyondan biraz alayım dedim. Biraz buzculu versiyondan alayım dedim. Böyle bir şey ortaya çıktı. Oo, kafes evrimi oluyor rakip. Yarasa kafes evrimi ne olabilir bu? Bir tane deste var. Balonlu aklıma gelen, başka hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşlar hatırlayın, en son mezarlıkta kaybettiğimizde balonu kaybetmiştik. Balon destesine. O yüzden bir daha balon veriyor galiba. Hayır ana kuyaşma. Mezarlık oynuyoruz. Ah be, son saniye açtı. Galiba maçı kaybettik. Burada havan devreye girecek arkadaşlar. Havanla oynamayı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bak bak nasıl özgüven geldi rakibi. Ana kule açtı ya. Sağdan özellik basıyor. Soldan yarasa madenci yapıyor. Sanki bedavaymış gibi. Havanla saldıracağız arkadaşlar. Normalde havanla saldırmak biliyorsunuz iyi değildir balona karşı. Çünkü adam balon bastığında elinizde havan olması iyidir. Ama başka yolumuz yok. Haydi bakalım. Ne atacak? Bir şey de atması lazım. Havan onu yıkar, kule vurur çünkü. Evet. Havan bari sen bir tane kule vur da bizi mutlu et ya.
Güzel bir tane vurduk. Ya maçın başından beri başımıza gelmeyen kalmadı. Ana kule aktivasyonundan tut, rakibin anti olmasına kadar bir sürü şey başımıza geldi. Şu an öndeyiz. Umarım bunu koruyabiliriz arkadaşlar. Geçen bir videoda değeri bilinmeyen kartlardan bahsetmiştim arkadaşlar. Ama bence değeri bilinmeyen en bilinmeyen kart hatta paket. Bence buna katılan arkadaşlar vardır. Yani paketin böyle kurtarmadığı bir durum olmuyor. Hani böyle hatta güçlü bir kart geldiğinde oyuna her zaman anti paket oluyor. Anti kart pakettir hep. Havandan saldıralım. Açıkçası ben böyle evrimli havanı döndürmeye çalışıyorum. Çünkü oyunu bir tek kurtaracak kart evrimli havan. Kuleye bakarsa o da. <laughs> Bakmazsa gene sıkıntı. Balon sakın vurmasın kuleye. Evrimli havan elimize geldi ve inanılmaz kartlarımız birikti. Basacağım mezarlığı. Mezarlığın tank olduğu için bayağı vurabilir şu an kuleye. Hadi kartlarımız inanılmaz birikti. Köprüden kartlarla vurmaya çalışıyorum. Kartlarla baskıya devam. Bu döngüden çıkartmamamız lazım. Sürekli saldırıyorum. Yeni havan geldi. Ha gayret şu balıkçı ölsün. Ve havan kulede. Havan senin ne pahasına olursa olsun koruyacağım. Çok iyi vuruyoruz şu an. Bundan sonra saldırmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten saldırsak da vuramıyoruz. İşin zor kısmını atladık, şimdi geri işin diğer zor kısmı kaldı. Bu kadar canı korumamız lazım. Adam sürekli bize balon madenciliğe saldırırken bu farkı korumak bayağı zor olacak. Goblin Stein artı özellik bayağı iyi tutuyor balonu. Şimdi balonun ölüm hasarı çok vurduğu için havan atacağım, ne öyle olmaz. Kulemize patlarsa pişman olurum sonra. Adam bir tane daha balon basacak. Eyvah eyvah geliyor. Hemen evrim iskeletler özelliğini çıkartsın elinden. Soldan saldırabilir kalabalığa zehir. Evet, sağdan saldıracak. Yavru ejderle ittiriyorum balonu. Çok güzel. Orada direkt kuleye gidecekti. Ben yavru ejderle ittirince havana doğru döndü. Az kaldı arkadaşlar, başaracağız. Dünya sıralamasında şu an bayağı yükselmeye başladık şimdiden. elli saniye dayanabiliriz bence. Çok güzel zehircik oturdu. Çaktırmadan madenciyle vurmaya çalışıyor şu an. Bence bol bol bina atmaya çalışalım. Balon hangi binaya gideceğini şaşırsın. Bir tane daha döndürüyorum havan. Havanımız döndü.
Harbi bizim defansımız çok sağlam ya. Arkadaşlar galiba kazandık. Ve adam maçın başında ana kulesini açmıştı ya. Anti atıyor mu? Bence bu maçta rakipte eşleşme, çünkü ana kule açabiliyor balıkçıyla çok rahat bir şekilde her Goblinstein attığımızda. Ve arkadaşlar bakalım şimdi Pekka'ya dönelim. Bu güzel oldu arkadaşlar. Pekka'yı atmak için resmen bahane aradım ve artık evrim Pekka'mız dönmüş oldu. Şimdi bu adamın oynadığı deste ben biliyorum. Topçu kulesi top arabası oynuyor havanla beraber. Ben internetten baktım bu eşleşme kimde diye. Ortada gösteriyor yani yüzde elli. Sadece bir havanı korumak için maçın başına attığı kartlara bakar mısınız? Vur Pekka. Bravo. Buzcu onları tutar herhalde ya. Tutamazsa iskelet bırakırız. Oklar çok güzel. Maçın başında bayağı vurmuş oluyor kulemize ve hani bütün olan olaylar şu arkadaşlar. Adam havanla başlıyor ve havanı deli gibi koruyor. Ama eğer bir taktik çalışıyorsa demek ki doğrudur demek oluyor. Eğer sonrasında bir problem yaşatmıyorsa. Şu an bizim elimize evrimli Pekka geldi. Onu basalım. Zaten biliyorsunuz bizim ölümcül taktiğimiz var. Pekka arkasına koşmayınca öfke. Topçu kulesi bizim işimizi bayağı bir zorlaştırıyor ama hadi bakalım. Baksanıza biz bayağı bir kâra geçmişiz ya. Pekka'mız o kadar yürüdü, şimdi kart atabilir rakip. Ama orada havan varken ben koşmayınca atmam ya. Gerek yok. Elektro çok güzel. Pekka'ya bir şey de atması lazım. Ne atacak bakalım. Oo, beş x'i kullandı oraya. X avantajımız devam ediyor arkadaşlar. Ve Pekka canavarı çok güzel kesmiyor mu ya? Biz de bırakalım Goblinstein'ı, daha bir seçeneğimiz yok. Oo, top arabasını çok önden attı. Pekka'mıza yem olacak sadece. Pekka tek atacak. Madenci de bence agresifti. Hulk nasıl böyle hatalar yapıyor? Hani tecrübeli dediğim insanlar bugün nedense hata yapıyorlar. Bastım öfkeyi. Hadi Pekka, hadi Pekka. Yarısıların ölmesi lazım. Evet, mızraklılar kurtardı rakibi. Bir de elektro ruh yemiş mızraklılar yani. Ona rağmen iyi kurtardılar. Orada güzel bir pozisyon kaçırdık ama daha maçta güzel pozisyonlar çıkar bence. Hadi bakalım, Pekka için güzel takas. Canavarı zaten güzel güzel kesiyor. O canavarın özelliğini ben çıkarttırmak istiyorum. O yüzden evrim iskelet basıyorum. Buz büyücüyle başlatalım. Oyun çok daraldı ya. Gelin öbür taraftan çıkalım. Arkadaşlar ya adam top arabası atarken oradan, havan atarken, buzcu atarken biz nasıl saldıralım ki? Böyle çift taraflı saldırırsak bizim için daha iyi olur. Bir de arkadan Pekka atalım o bizim kartlarımızla uğraşırken. Şu an geleceğe çok güzel bir yatırım yaptık bence. Pekka arkası koşmayınca. Rakip sağ x'ini bitirirken soldan köprüden bir Pekka atalım. Aha.
Köprüden basmaya devam edelim. O bizim Pekka'mızla uğraşmaya devam ediyor. Evet, gene bir sonuç çıkmadı. Top arabası var ya, inanılmaz sağlam bir kart. Öfkeyi bir tık yanlış attık sanki. Aha. Aha, evrim iskeletine bakar mısınız? Arkadaşlar şu an kaybettiğimiz maçtan bizi diriltti, öyle söyleyeyim. Maçın adamı evrim iskeletler, aksini kimse iddia etmesin. Evet, yeniden hayata başladık. Pekka hayata çıkalım. Mızrakların bir tanesi vurduktan sonra ruh atmak lazım arkadaşlar. Yoksa ruh tek yiyor. Bu baya önemli detay. Goblin Stein bastım çünkü üç kart döngümüzü açıp ben sürekli koç binici atmak istiyorum. O bizim taktik var ya, onu yapmak istiyorum. Çift taraflı oynayalım. Sağ koç binici. Önüne pekka atacağım. Özellik basıp şu havanı yıkmak lazım. Bir tane daha koç binici geldi. Bastım öfkeyi. Aha. Havan gitti. Bravo be koç binici. Öne geçtik tekrardan. Ben bundan sonra defans yaparım. Bu maçı kolay kolay yenemeyiz arkadaşlar. Buna kim yüzde elli demiş ben bilmiyorum. Bence bu adam anti yani. Top arabalarına bakar mısınız? üç tane var. Direnmemiz lazım hadi. Son on saniye. Tamam, Pekka'mız oradayken havan kuleye vuramaz. Arkadaşlar inanılmaz galibiyetti. Yeniden doğuşumuz, koç binici döndürmemiz falan çok iyiydi. Son bir tane daha maç oynayalım. Sonra video bitsin arkadaşlar. Gayet iyi kastık. Ve son maçta da anlarız anti geliyor mu gelmiyor mu. Düşes oynayan birisi havanla direkt başladım. Aa, bu adam dünyada ikinci falandı. Ne ara buraya düşmüş ya? Oho, çeteyi çok yanlış attı. Ben şimdi anladım buraya niye düştüğünü. Herhalde tilte falan girmiş. Yok artık, nasıl başlıyoruz görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçi buraya nasıl düşmüş dediğim yer şu an iki bin dokuz yüzlerdeyiz yani, yüksekteyiz şu an bayağı. Arkadaşlar bu arada bu her maç deste değiştirince anti gelme olayı doğru mu sizce? Size topu bırakmak istiyorum. Çünkü bence küreselde maça tıklayan karşınıza geldiği için küreselde öyle bir durum yok ama gerçekte var diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani normal oyunda. Evet, bugün böyle antilerle eşleştik ama hani böyle deste değiştirmeye bağlayamam diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. beş maçın ikisinde siz anti olursunuz, ikisinde rakip anti olur. Bir tanesinde de ortada olur. Yani bu durum hep böyledir normalde. Tabii oyunun sizi anti attığı ve sizi böyle düşürmeye çalıştığı durumlar çok yaşanıyor arkadaşlar. Ben biliyorum, o durumu çok iyi biliyorum. O gerçek ama böyle deste değiştirince anti atması bilmiyorum ya. Evet, özelliği bastık ve özellik inanılmaz çalışıyor. Muhafızların üç tanesini öldürdü orada.
Varil çok güzel. Ana kule aktivasyonu yaparsak tadına yenmez o fişekçiyle. Fişekçi sakın ölme. İlk defa rakibin kartını ölmemesini istiyorum. Güzel. Ana kule aktivasyonu geldi. Onlar sakın vurmasın. Güzel. Arkadaşlar tabii ki de oyunun bize anti attığı durumlar oluyor. Hatta Supercell bununla alakalı bir açıklama yapmıştı ama tam hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar bazen de şöyle bir şey var. Biz anti olsak da bazen bilmiyoruz. O yüzden karşı taraftan düşünmek lazım çoğu zaman. O yüzden her zaman da bana anti atıyor demek çok doğru olmuyor arkadaşlar bence. Ama yine de evet anti attığını asla reddedemeyiz. Yani ben de çok şey yaşadığım için bunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, rakibin destesi çok karma karışık bir deste. Ve umarım yenebiliriz. Şu an öndeyiz. Hatırlıyor musunuz Goblinstein ilk çıktığında ben videoda şey demiştim. Bu kart galiba full böleceğiz ama hiç öyle bir kart değilmiş. Bölünüyor ama hiç tercih etmiyoruz genelde. Muhafızlar gelecek, o yüzden yavru ejder bırakıyorum. Özelliğimizi basalım. Sağ tarafı açalım. Sonra evrim havanı basalım. Hadi şu fişekçiyi öldürün. Bıçak kalmadı. Mezarlık basıyorum bir de. Hadi bu maçı yenip bayağı bir rahatlamak istiyorum. Video şu an çok iyi ilerliyor çünkü. Özelliğini basacak evrim iskeletlere. Ama güzel denemeydi. Havan bayağı çalışacak. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Bu adam var ya kesin tilt oldu. Havan vur onlara. Ah, ben bu havana hiç güvenmiyorum. Bazen vuruş yapmıyor ya. Köprüden fişekçi gelebilir, o yüzden yavru ejderha bastım. Adam yavaş yavaş çevirmeye başladı, aman diyeyim. Muhafızlar gelecek kesin zaten. Bastım özelliği. Şu Goblinstein özelliği muhafızlara karşı çok iyi ya. Evrim havanı basacağım bir daha. Evrim havanı çok özlemişim ya. Bu videoyu kurtardı, fark ettiniz mi? Aha, yavru ejder sağ tarafa vuruyor. İki zehir atarsak kazanacağız. Aman diyeyim, onlar patlarsa da maç dönme ihtimali var ama izin vermiyoruz. Arkadaşlar inanılmaz iyi oynadık bu videoda. Tabi bir maç kaybettik ama onu da yenemezdik. Bir zahmet yenemeyelim yani. İlk zehir geldi. Risk alıyorum şu an. Bir tane daha döndüreceğim.
Evet, çok güzel zehir bitiriyor. Arkadaşlar ben size bütün argümanlarımı sundum. Sizce deste değiştirince anti atıyor mu atmıyor mu? Yorumlarda kendi fikrinizi belirtebilirsiniz. Şimdi bakalım dünyada kaçıncıyız? Her maç resmen böyle ayrı bir hikayeydi. Çok güzel oyuncularla da kapıştık bugün. Ve arkadaşlar bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? iki bin dokuz yüzlere çıkmışız şimdiden. Ve dünyada altmış üçüncü olmayı başarmışız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.